Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız Kurt arkadaşlar. Gördüğünüz üzere survival kurdum bir tane survival map'i. Kısa şöyle küçük bir kulübe yaptım. Ve sizin karşınızda da bunu oynamak istiyorum. Şunu bir kapatayım. Arkadaşlar bu oyunun modu. O yüzden bunu kapatmıyorum. Eksik olmuyor yanımdan. Onu da söyleyeyim. Şunu şöyle bir şuraya koyayım. Şimdi ben bölüm öncesi bayağı oynadım. Biraz da madene inmek istiyorum doğrusu. Evin yarısını şekilde yaptım. Göstereyim. Şuralarını yaptım. Ve şurasını yaptım. İlk bölümde buraları kaplamak istemedim. İlk Minecraft mod survival videosunda. Şimdi bildiğim şurada bir maden var. Oraya doğru gideceğim. Şimdi önemli eşyaları alayım ve gideyim yavaş yavaş. En iyisi. Şöyle zeminde taş hup'tan yaptım. Onu da göstereyim. Nasıl yapıldığını. 3 tane stone yapılıyor. Stone slab. Botu giymeye gerek yok şimdilik. Şu botu giyeyim. Tamam. Elime gerekli eşyaları alayım. Daha var mı? Şunu alayım. Stick varsa bir tane de şey yapalım diyecektim. Yok. Stick de yapalım. Stick nerede burada? Ha, yapabiliyormuşuz. Bizim sakatlığımız. Tamam. Bir tane de bunu yanımıza alalım. Arkadaşlar ilk videolar olduğu için biraz kasma olabilir. İlk 10-15 videoda. Sonra ise kasması düzelecektir. Bunu da söyleyeyim. Şu an bende hiç kasmıyor. Ancak her videoya baktığımda gerçekten bayağı kastığını düşünüyorum. Görüyorum. Şu anda bende hiç kasmıyor. Gerçekten çok güzel oynanıyor. Keşke bu videoda da böyle şey olsa. İnşallah olur yani, belli olmaz. Burada indiğim bir maden var. Hemen o madene doğru ilerleyeyim. Şurada teleport olayım arkadaşlar. Bir tane teleport yerim var benim. Şöyle obsidian yeri diye. Şuraya teleport olayım ben. Burada benim yerim var. Burada bayağı maden almıştım. Şu yukarı çıkabilirsem. Diamond falan vardı da bilmiyorum. Belki bırakmışımdır, belki de almışımdır, bilmiyorum. Şimdi. Aslında bu kadar sessiz sakin biri değilim ya. Vallahi billahi. Şunları alayım. Oha, level atladım. 20 level oldum da. Şuradan bir çıkayım. Burada bir şey yoktur, aşağı in. Şu şeyler pek manyak ya. Hı. Burada arkadaşlar texture pack'i linkini aşağı koyabilirsem koyarım. Gerçekten çok güzel bir texture pack. Aslında linkini koymaya gerek yok. MCP Master'ı indirdiğinizde zaten otomatik olarak texture pack'lerden bakıp bu şeyi indirebiliyorsunuz ve modla oynayabiliyorsunuz direkt. Böyle daha iyi.
Şimdi buradan yol yok. Buradan alacağımız bir şey de yok. Ben doğrusu buraya şeyleri almaya gelmiştim. Aldım değil mi? Başka bir şey yok. Tamam. O zaman devam mı atladım ya? Evimize bir geri dönelim şimdi. Buradan arkadaşlar gece de yapabiliyoruz. Akşamda, gece de, akşamda, gece de, akşamda. Gece ve akşam aynı değil mi? Salak salak şeyler diyorum işte, bırakın gidelim. Gel lan, sana ihtiyacım var. Bunlar değilsin, geber. Gördüğünüz arkadaşlar güzel ki şey texture pack. Texture pack'te daha çok video çekmeyi planlıyorum. Ancak benim sevdiğim bir texture pack daha var. Bu eve göre daha güzel. Hakiki texture pack. Onda da oynamayı düşünüyorum doğrusu. Videonun da kısa olmasını istemiyorum. Biraz daha uzun sürsün. Şunu eritelim mesela demirde. Demirde. Ne kadar saçma sapan konuşuyorum. Her neyse. Yapacak başka bir şey var mı? Şöyle. Gidelim, bir de yaratıklar kapalı. Biraz açalım. Tamam. Şu ineği keselim biraz. Gel lan. Vuramadım ben. Ne ballı bir şey. Allahu Ekber. Etlerin güzelmiş oraya. Alırım bir dal. O benim etim varmış ya la. Ama çürüğü yiyeyim şu an. Bir tanesini buz gitmez. Açlıklara bir tane düşmüş zaten. Bu arada arkadaşlar benim oynayacağım oyun sadece Mod Survival değil, Hunger Games oynarım. Bunun dışında Skyblock, Skywars videolarında rahatlıkla çekebilirim. Oha, kapıya tek attım. Anam. Dediğim gibi arkadaşlar her türlü video çekerim. Minecraft ile ilgili. Bunda kuşkunuz olmasın. Minecraft'ta Hunger Games videosunu da çekebilirim yani. Ancak LVSG serverında gerçekten olağanüstü bir durum var. Chestler falan gözükmüyor yani. Kötü bir şey. O yüzden fazla Hunger Games oynasım gelmiyor. Şimdi kesem bir. Tamamdır. Şöyle evi biraz değiştirmeyi umuyordum bu bölümde. Şey lazım, kürek falan lazım. Kürek diyorum, balta. Balta aynen alayım şöyle elime. Tamam. Şuradan şöyle geçişler yapalım. Buradan böyle bir oda. Buradan böyle bir oda şeklinde.
Buraları da düzelteyim. Burada arkadaşlar bu tekstür pack'te gerçekten çok güzel torç koyunca çok güzel bir görüntü oluşuyor. Hemen göstereyim. Şöyle bir tane torç alayım elime. Şunu da koyayım şöyle. Gördüğünüz üzere. Yani normal şeyden daha güzel. Şu ayrıntıları falan. Efekt. Gayet güzel. Şurayı falan zeminini daha kaplayacağım arkadaşlar. Video sonrası yapmayı düşünüyorum bunu. Şimdi bu videodan, bu map'ten çıkalım mı? Yok. Kalalım ya. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Bir obsidian yerine gidelim tekrar. Gideceğimiz bir yol var mı? Buradan değil, buradan var. Burada arkadaşlar mümkün olursa PC4 videoları da çekmeye çalışacağım. Çekebilirim de bilmiyorum. Büyük ihtimal çekeceğim ama. Yani takipte kalırsanız, yani abone sayım artarsa, şu anda hiç yok. Arkadaşlar diyorum, saçma sapan hissediyorum kendimi. Ancak bir günde bakarsak büyürsek, büyük bir YouTuber haline gelirsek bu videoları izleyip gurur duyarız kendimize. Fazla zannetmiyorum ama yerlerden creeper ve zombi sesi geliyor. Ha, buradan salak yanlış. Geber. Umurumda değilsin. İstersen yaşama. Ama biz zor yaşıyoruz. Bu hala yaşamaya çalışıyor. Geber. Burası arkadaşlar, burada da başka bir obsidian yeri var. Bunları kırmaya çalışıyorum. Kıramıyorum bu obsidian'i. Evet, tekrar bir teleport olalım. Tamam. Buraları dediğim gibi videosunu da yapmaya başlayacağım. Şu anlık yapacak fazla bir şey yok. Elimden gelen fazla bir şey yok. Oha. Ha, burası madendi. Burada kısa bir maden yaptım. Fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi burada bir şey çıkmadı. Şu shader pack ancak vallahi çok güzel. Texture pack değil ama shader pack daha güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda burada bitirelim. Daha bilmem biliyor musunuz, World in Jar oynamanız gereken, oynamanızı da tavsiye ettiğim bir şey. Gerçekten oynarsanız sevinirim. Gerçekten çok güzel. Ben onu oynuyorum şu an, hatta çıkayım bir göstereyim. Gördüğünüz üzere şöyle World in Jar. Şu şekilde oynamayın. Zaten bunun videosunu ayrı çekeceğim. Şu şekilde çok oynadığım bir şey. Yani.
Şunu şuraya koyayım. Şöyle bir küptesiniz arkadaşlar. Dışarı böyle çıkıyorsunuz ve ayrı ayrı diğer küplere doğru kavanozlara <laughs> doğru gidiyorsunuz. Şura, şura falan gideceğim ben. Mesela başka gidecek yer varsa. Bakayım şuraya doğru. Bakayım. Bir de aşağıda vardı. Bir aşağı ineyim, aşağıdan bakayım. Yani arkadaşlar, beni izlemeye devam ederseniz videolarım hiç sıkıcı değildir. Sıkıcı olan videolarımı mümkünse hiç atmam. Videosuz kalırsanız ki ben günde 5-10 video atacak kadar iyi bir YouTuber'ım. Gerçekten. En zor durumumda bile video çekerek kendimi iyi hissedebiliyorum. Devam da edeceğim. Şu demirlerimi şuradan alayım ve yukarı çıkalım da bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü uzun bir maceraydı. Ne diyorum ben ya? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, serime devam edeceğim. World in Jar'da çekeceğim büyük ihtimal. Bunun videosu ayrı gelecek. Skinim çok şekilde. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Daha çok böyle video gelmişsiniz. Like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.